Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Instagram'da aktiflik nasıl açılır onu göstereceğim. Yani başkalarının arkadaşlar sizin o an çevrim içi mi değil mi onu görmelerini yarayan bir özellik var. Bunu nasıl aktif edebilir, hatta nasıl kapatabiliriz onu göstereyim. Bu benim kendi profilim arkadaşlar. Hemen sağ üstten üç tane çizgi var gördüğünüz gibi. Oraya tıkladım dostlarım. Daha sonra yapacağımız adım ayarlar ve gizlilik bölümüne girmek arkadaşlar. Girdim burada gördüğünüz gibi. Buradaki yazıların falan hepsini önemsemeyin arkadaşlar. Şu üstte ara kısmı var, gördünüz mü? Oraya bir şey yazmamız gerekiyor. Hareket durumu. Evet, hemen çıktı. Hareket durumu dediğimiz zaman arkadaşlar hareket durumunu göster diyor. Üzerine tıklıyoruz. Bakın benimki açık, yani mavi konumda oluyorsa yani şöyle kapalı, şöyle açık oluyor. Sizde de bu kapalıysa, yani şöyle beyaz gözüküyorsa e, kapalıdır. Yani insanlar sizin hareket durumunuzu, çevrimiçi olup olmadığınızı göremezler. Ama bu şekilde yaparsanız mesajlar kısmında insanlar sizin yanınızda yeşil bir tane çevrimiçi işareti görürler. E, her Instagram'a girdiğinizde de insanlar onu görür. Buradan eğer görmelerini istemiyorsanız böyle kapalı diyebilirsiniz. İsterseniz görmelerini istiyorsanız da açık diyebilirsiniz. Sonra çıkıyorsunuz. O zaten otomatik kaydediliyor. Şöyle bir kere yenilemenizi tavsiye ederim. Hatta yeniden başlatırsanız iyi olur Instagram'ı. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.